Arkadaşlar, bir Hollanda sabahına günaydın. Evet, Hollanda, Amsterdam'a geldim. Şöyle bir camdaki manzaramı göstermek istedim size. Arkadaşımın evindeyim. Sesime bakmayın. <laughs> Yeni uyandım, o yüzden kötü çıkıyor birazcık. Hava çok iyi. Şanslı günümdeyim. Gerçekten bayağı iyi duruyor. Evet, şimdi hazırlanıp kahvaltı ineceğim. Ama şöyle bir odamı göstereyim size. Böyle iki kişilik bir yatak. Eşyalarım, makyaj malzemelerim, ıvırlarım, zıvırlarımı koydum. Kıyafetlerimi yerleştirdim. Tek sıkıntısını söylüyorum size. Boy aynası yok. <laughs> Şöyle aşırı tatlış bir oda. O zaman ben şimdi kahvaltı iniyorum. Bay bay. Evet, selam. Kahvaltılar yapıldı. Makyajımı yaptım, hazırlandım. Şey, sade bir makyaj yapmak istedim. Çünkü saçımı dün yola çıkmadan önce boyadık. Bayağı kırmızı kırmızı oldu. Çok güzel. O yüzden sade, daha sade bir makyaj ve saçım ön planda olsun istedim. Bugün aa, bir jean giydim. Bu evin tek sıkıntısı arkadaşlar, boy aynası yok. O yüzden böyle bir kot pantolon üstüme bu. Hava güneşli ama birazcık serin. Bir de tüylü bir kabanım, yani kısa bir ceketim var. Onu giyeceğim. Şöyle bir makyaj çantası yaptım kendime. Malzemelerimi de böyle buraya bir yerleştirdim. Hemen bir hafta buradayım sonuçta. O yüzden yerleştireyim dedim. Küçük bir tazelemek için makyaj çantası aldım yanıma ve şimdi çarşıya gidiyoruz. Bir sürü bol bol çekeceğim. Hazır olun. Tatil başlasın. Şimdi selam arkadaşlar, geldik. Ee, otobüsün gelmesine on beş dakika var. Şöyle birazcık etrafı göstereyim dedim. Şu yoldan yürüyeceğiz birazcık. Şu evlere bakın ya. Çok tatlı değil mi? Tam böyle çiftlik evi gibi, klasik kasaba yani. Şu taraftayız, bizim evimiz orada. Böyle buralara doğru gidiyoruz. Hava mis. Yani bu kadar şanslı olunabilirdi ya.
Volgende halte, Grote Meer.
Evet, Amsterdam'a gelip şu meşhur ördekçiyi görmesek olmazdı tabii. Bakar mısınız? Yani YouTube'larda izlerdim de gerçekten oradaki gibi her şey ördek. Bir ördek unicorn. Bu ne ya? Çok tatlı. Envai çeşit ördek var burada yalnız. Gelin ve damat. Bir tane Sweet Cities. Meşhur tatlıcılarından biri. Aa, aşırı şeker kokuyor içerisi. Çok şeker kokmuyor mu içerisi? Çok iyi. Kellogg's'lara bakın. Aa, Monster içecekleri. Aha. Her yer şeker dolu. Herkes çekiyor. Evet, şimdi bir tane meşhur peynirciye geldik. Oo, resmen peynir kokuyor içerisi. Aşırı güzel. Böyle bunlar hediyelik bence. Hazırlamışlar önden. Şöyle şurada. Buralar test tadımlık yerler. Hmm. Rengarenk ya. Nasıl tatlı. Ama şu an tabii hangisi iyi hangisi şey bilemedim. Denemem gerekiyor. Bir tane deneyelim. Küçük. Umarım tadı acı değildir. Hmm. Süzme peynir gibi ya tadı. Mm-mm. <laughs> Beğenmedim. Başka bir şey denemem lazım. Hmm. Ben bir bakayım. Sonra çıkayım buradan. Böyle bir kartpostal, işte Hollanda'ya özgün şeyler, magnetler, tahta ayakkabılar. <laughs> Çok güzel. Tam hediyelik eşya almak için bir yer buldum bence. Lalelere bak. <laughs> Evinde lale yoksa lale. Çok iyi. Bir şey kokuyor burada ama ne kokuyor anlamadım. Böyle
I do that as well, you know.
Ne diyor? Buy four free base. Ne demek? One house. Ha. Okay. Evet, birkaç kişi magnet siparişi verdi bana. Buradan arkadaşlar sizin magnetlerinizi alacağım. Tamam. Ya şu an ne buldum bakın. Bunları da hep YouTube'da görüyordum. Çok güzel. Müzik kutuları. Minik çantalar. Bez çanta, bez çanta da alacağım kendime bir tane almak istiyorum. Hatıra olarak. Şöyle de var ya da alışveriş çantası gibi şunlardan. Bakacağım onlara da. Bunlardan da var böyle. Meşhur Amsterdam evlerini arkadaşlar gösteriyorum size şu anda. Meşhur kanal. Kanal. Buyurun. Şimdi fotoğraf çekecek bir yer arıyorum. Orada çekineceğim inşallah. Şuradan. Ay bir tekne geliyor, hemen çekelim onu da. Bakın. Aşırı huzur verici. Çok güzel. Evet, şu meşhur waffle'cının önüne geldim. Ama dev bir sıra var. Arkamdan da daha da sıra oldu. Bakalım, bekliyoruz. Çok merak ediyorum bunu. Aldım aldım aldım. Bendeki Kit Kat'lı. Şimdi deneyeceğiz bakalım nasıl acaba. Ama görüntüsü aşırı güzel. Beğendim. Bir aradan çıktık waffle'cının oradan. Bu taraftan geldik. Buradan yolun sonu Dam Square. Meşhur meydan. Amsterdam'ın şimdi şu bisikletçiler, bakın şöyle bir şey öğrendim. Bunlar kimseye yol vermiyor. Yani yaya bile bunlardan alt seviyede. Siz onlara yol veriyorsunuz. Hiçbir şekilde durmuyorlar. Ya arabalar bile burada yayaya yol verirken bisiklet sürücüleri vermiyor. Şaka gibi gerçekten. Ben çok şaşırdım duyunca, arkadaşım anlattığında. Değişik yani, her ülkenin kendine göre bir kuralı var. Enteresan bir şekilde. Bayağı kalabalık, havada tabii güzel olunca. Ay şu yapı tabii bakın ya. Bu nedir ya? Bayılıyorum böyle eski tarihi yerlere. Aa, ne çalıyor bu ya? <laughs> Amsterdam'da da Simit Sarayı görmedim demem, şaka gibi. Şimdi şu meşhur patatesçinin oraya geldik. Şansımıza da çok kuyruk yok. Hemen sıraya giriyoruz. Ay, geldi geldi pommes. Yeah. Selam, şu an Primark'ta geldik. Öyle güzel şeyler alıyorum ki anlatamam size. Resmen kendimi kaybediyorum böyle kırtasiye şeylerin olduğu yerde. Telefon kılıfı aldım kendime. Askılık aldım. Şunu aldım kendime. Şunda da bir gidip geliyorum, kararsızım. Aşırı güzel şeyler var da ben bugünlük sadece bir kırtasiye bölümüne bakacağım. Şuradan askılık aldım. Kızlara da bir euroya düşmüş yani. Bence iyi. Bayağı iyi. Böyle bakacağım biraz daha. Cemoş'a bir şeyler aldım çocuğuma. Burada da böyle tatlı şeyler var. Tabii ki size gösteririm bunu eve gidince. Hepsini şimdi tek tek çekemeyeceğim. Ama böyle kendimi kaybettim şu anda. Bayağı güzel. Çanta falan da bakabilirim ya. Şöyle minnak miniş şeylerden. Evet, günaydın arkadaşlar. Evden çıktım, kahvaltımı yaptım. Ee, otobüs durağına yetişiyorum şu anda. Bugün tek başımayım. Arkadaşım beni gezdirdi. Nereye nasıl gideceğimi öğretti. Ee, bugün tek tabancayım. Bugün dünkü gezdiğimiz yerleri komple tekrar gezeceğim. Yani Dam Square'ı fethedeceğim. Çünkü dün e, yanımızda bir küçük bir bebiş vardı. O yüzden çok yani detaylı gezemedim mağazaları falan. Şimdi otobüs yoluna gidiyorum. Ay, otobüs durağına. <laughs> Evet, otobüs yolu bu. Şöyle bir manzaram var. Çok güzel. Bugün sadece tek şey, hava kapalı. Beni birazcık üzdü. Böyle düne göre biraz daha soğuk. Neyse, beremi aldım yanıma. Bugün böyleyim. Kapattım önümü birazcık. Çünkü gerçekten soğuk, serin. Bulutlu yani. Cloudy. Hah. Şimdi geldim. Böyle gidiyoruz bakalım. Ya çok güzel değil mi? Yola bak ya. Mis gibi dümdüz kaymak gibi resmen. Evet. Şimdi bir bakayım ben otobüslere. Sonra çarşıya gidiyoruz. Evet. Şimdi otobüsten indim. Şöyle kanalım buraya geldim. Şuradan geçeceğim karşıya. Yağmur başladı ya. Bugün gerçekten hava benden yana değil.
Neyse gidiyoruz bakalım. Şuradan da bir kanalı görelim. Şimdi böyle bir yere girdim. Dünkü şekerci, atıştırmalıkçı yere artık böyle ıvır zıvırlar var. Bakın ne buldum. Bu bayağı meşhur bir çikolata. Amerika'nın sanırsam, evet. Bunu aldım şu an. Aşırı merak ediyordum. Bunun tadını deneyeceğim şimdi. Ee, başka bir sürü bir sürü şeyler var. Bayağı insan kafası karışıyor ya böyle yerlere girince. Neye bakacağını şaşırıyorsun. Bakar mısınız? Bakayım daha bir şeyler bulabilir miyim? Aa, şu ne güzelmiş. Patlamış mısırlı Snickers. Bu da çok enteresan gerçekten. Evet. Evet, şimdi yolun üstünde büyük bir H and M'e girdim. Ve bir adet boy aynası buldum. Hemen geliyorum. Bugün böyle giyindim, bere taktım. Çünkü yağmur yağıyor, şemsiye aldım kendime. Ve Victoria's Secret'ten alışveriş yaptım. yüzde otuza varan indirim vardı. Bir adet çanta ve bir de küçük bir parfüm aldım. Şimdi burayı bir gezeceğiz birazcık. Bugün makyajımı şöyle bordo bir far çektim gözcağızıma. O zaman buraya bir keşfe çıkalım bakalım. Dekora bayıldık. Bittik. Evet, bu senenin renkleri arkadaşlar. Pembeler, yeşiller, beyazlar, bitmeyen. Evet, kıyafetten çok ben direkt şu aksesuar bölümüne gideceğim. Ya nasıl güzel yapmışlar burayı ya. Aşırı beğendim. Evet. Şöyle. Oo, şu dikkatimi çekmedi değil şu anda. Geçen seneden beri bayağı moda bu çantalar böyle hasır. Ne kadarcıkmış? yirmi eurocuk. Buna yirmi euro vermem. Çok fazla. Onun yerine başka bir yerden başka bir çanta bulabilirim. Daha Primark'a gideceğim. Oradan da bir şeyler bakacağım. Dün baktım mesela. Evet, şu meşhur çantaları her gelen turistin elinde var bundan. Böyle. Şimdi bir kapatıyorum. Ben hemen hızlıca bir şipşap bakıyorum. Bu da güzelmiş. yirmi beş euro. Sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yukarıda çıkıyor buradan. Hadi bay. Evet, dışarı çıktım şimdi. Hala yağmur yağıyor. Belki iki kilise çanı duymak <laughs> istersiniz. Tam denk geldi şu an saat on iki. Vintage bir dükkana girdim. Bütün her şey eski. Tam vintage.
Ya çok güzel. Böyle bir yere girdim. Ee, açıkçası şu an ismini hatırlamıyorum buranın. Ama buradan böyle bir lip balm aldım. Bunu göstereceğim birazdan size aldığım yeri. Şöyle yerler yapmışlar. Çok tatlış. Ee, peelingler var. İstediğinizde deniyorsunuz. Ben bunu denedim. Aşırı güzel kokuyor. Sonra burada bir çeşme var. Bakın şimdi. Hop, su geliyor böyle akıyor. Elinizi yıkıyorsunuz. Tek kullanımlık havlunuz var. Kullandıktan sonra buraya koyuyorsunuz. Aşırı güzel. Yani her yerde var. Genellikle şuralarda da var. Aa, böyle dolaşıyorum. Bayağı güzel yapmışlar burayı ya. Yağmur hala yağıyor. Dam Square'e geldim şu anda. Ee, ana bakacağım. Çoğu yere baktım zaten. Hallettim her şeyi. Ee, şu an bir churrosçu vardı. Ona bakacağım. Nerede diye. Ee, öyle. Hemen bir etrafı göstereyim size. Şakır şakır yağıyor. Sağ olsun. Şöyle, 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 şöyle. Bakalım etrafa. Burası ne? Ha, Madame Tussauds Müzesi'nin önüne gelmişim. Ya diyorum ki bu kuyruk neyin kuyruğu? Evet, oraya gelmiş insanlar. Bir karşıya geçelim. Yani bu yağmura rağmen bu kadar kalabalık olması buranın. Evet, Madame Tussauds Müzesi. Şöyle. Churrosçu, churros. Churrosçu şu ilerideydi galiba. Dur, tam da tramvay yolunda dikiliyorum. Çarpacaklar bana buralarda. Kız arkada yapıyor bana. Şurada küçük boy istedim bir tane Nutella ile. Bakalım pişiyor şu anda. Her şey var, her şeyler. Ay, şunu da beğenmedim değil yani. Bu da çok güzel. Ama birazcık pahalı, on bir euro verdim yani şu an bir churros için. Umarım değer ve tadı güzeldir. Evet, aldım. Şöyle görünmüyor, bir saniye. Şöyle arkadaş, bayağı sıcak. Nutella koydurttum üstüne ekstradan. Sesim duyuluyordur umarım. Ay, çok merak ediyorum nasıl bir tadı. Hmm, çok güzel. Hmm. Beğendim. Evet, şu an Primark'tayım. Burası anacık babacık günü gibi indirim var. Çoğu mağazada gerçi indirim var. Çünkü şey, sezon sonu indirim deyip yüzde yirmi beş indirim yapmışlar her şeyde. Aslında tam zamanı şu an alışveriş için. Yani buralara gelmek isteyenlere tavsiyem gelin, indirim vakti bu aylarda. Ama aşırı yoruldum. Omuzlarım koptu taşıdığım poşetlerden dolayı. Kameram mı kirli ya? Bir saniye, bir, bir daha bir sileceğim.
Omuzlarım koptu. Bir dinlenmek istedim. İki dakika şöyle bir yere oturdum. Bütün eşyalarıma baktım. Arkamdaki manzaraya bakın. Hala yağmur yağıyor. Bugün bitmek bilmeyen bir yağmur var. Ama olsun. Pes ediyor muyuz? Etmiyoruz. Sabah saat dokuz buçukta evden çıkmıştım. Şu an saat beşe on var. Evet. Kilisenin saatinde de belli. Buradan sonra ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Çünkü gezmek istediğim yerleri gezdim. Yani alışverişimi yaptım. Onlar okey. O kadar çok yüküm var ki şu an elimde, daha fazla dolaşmak istemiyorum. Gerçekten omuzum hissetmiyorum artık yani. Bitti gitti. Omuz kalmadı. O yüzden herhalde buradan sonra yavaş yavaş geri yola belki gidebilirim. Ee, öyle. Giderim herhalde. Bakalım. Bakacağız.